Ve mücadele başladı. Haydi Beşiktaş, galibiyet seninle olsun. Emre uzaklaştırdı. Adem'in önüne düştü. Adem'den Oğuzhan'a doğru gönderilen top Recep şimdi ceza sahası içinde topla buluştu. Recep vurdu ve gol geldi. Beşiktaş Kasımpaşa karşısında 1-0 önde Recep'in golüyle Recep Yılmaz. Sol taraftan Ahmet içeri sokuluyor şimdi Kasımpaşa yarı sahasına. Kasımpaşa'dan Ali var içeride. Ahmet çevirdi. İlkay topla buluştu ceza sahası içinde. İlkay açı arıyor kendine. İlkay vurdu. Top dışarı gitti. Batuhan'ın karşısında Kerem var. Batuhan içeri sokuluyor şimdi. Batuhan ceza sahası içine kadar girdi. Kaptan Batuhan çevirdi. Bir gol de Kasımpaşa'dan ama gol değil. Offside kararı var. Yardımcı hakem Elif Tiryaki bayrağı kaldırdı. Hakem Yusuf Özdemir de Kasımpaşa'nın bu golünü geçerlilik saymadı. Rıdvan çevirdi içeriye. Oğuzhan'dan önce İlkay çok az farkla dışarı gitti top. Adem'e bıraktı. Adem'den Recep'e. Recep ceza sahası içinde yükseltti topu, ikinci gol geldi. 2-0 Recep Yılmaz ikinci golü kaydetti Kasımpaşa karşısında. Batuhan topu takip ediyor. Batuhan açı arıyor kendine. Çok güzel bıraktı Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan şimdi kaleciyle karşı karşıya. Oğuzhan vurdu ve gol geldi, 3-0. Oğuzhan Akgün ve 3-0. Beşiktaş mücadelede ikinci yarıya da golle başladı. Oğuzhan Akgün durumu 3-0'a taşıyor. Emre yükseltti, Batuhan karşıladı. Batuhan'dan Ahmet'e. Ahmet. Ahmet Oğuzhan'a bıraktı. Oğuzhan'dan çok güzel pas Recep'e. Recep'in önüne düştü top, Emre çıktı aldı. Kaleci Emre başarılı. Batuhan. Batuhan'dan tek top Can Türk'e. Can Türk vurdu. Kasımpaşa golü buluyor. Can Türk'le. Yunus sol tarafa bıraktı Can Türk'ün önüne. Can Türk kaleciyle karşı karşıya. Can Türk vurdu, Ersin çıkardı. Bravo Ersin. İlkay içeriye sokuluyor. İlkay bıraktı sol tarafa Kubilay'a. Kubilay ceza sahası içinde şimdi Kubilay açı arıyor kendine. Kubilay vurdu, kaleciden döndü. İlkay. Oğuzhan. Oğuzhan güzel geçti. Oğuzhan çevirdi. İlkay vurdu ve gol geldi. 4-1. İlkay İşler Beşiktaş'ı dördüncü golle öne geçiren isim. Güzel poz İlkay İşler'den 4-1. Emre çevirdi Batuhan'ın önüne. Batuhan, kaleci Emre de çıktı kalesinden. Emre başarılı. Bu arada Mehmet'in de tedavisi tamam. Tekrar oyun alanında Kasımpaşa takımında. İlkay topu kaptı. İlkay içeriye giriyor. İlkay ceza sahası içinde İlkay İşler. İlkay kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol geldi. Beşinci gol İlkay'dan. 5-1 İlkay İşler. İlkay'dan Adem'e. Arafat. Arafat bıraktı arkadaşı Emre'ye, Arafat'a çok güzel bir pas Emre'den. Arafat ayağını çok açtı topu.
Kasımpaşa kalecisi Emre başlattı mücadeleyi tekrar. Mücadelede son düdük. Beşiktaş Kasımpaşa engelini 5 golle geçiyor. Karşılaşmanın sonucu Beşiktaş 5, Kasımpaşa 1.